altı yüz altmış dördüncü Kırkpınar için Edirne Er Meydanı'na e, geldik. Yazılımımızı yaptık. Şu an boyların boy ayrımı yapılıyor. Biz de yazılmamız gerekiyordu kural gereği. Yazılımımızı yaptık. Öncelikle e, tüm güreş camiamıza hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir hafta sonu diliyorum. Güzel bir Kırkpınar, seyir zevki güzel olan bir Kırkpınar diliyorum. Tabii e, çok başarılı, çok iddialı sporcular var. Ben de yıllardır bu Er Meydanı'nda hep iddialı olarak geldim. Ve hep e, kürsüleri de zorladım. Birincilikler, ikincilikler, finaller yaşadım. Survivor'dan geldim, yaklaşık bir, bir buçuk ay oldu. Tabii ki yüzde yüzümle hazırım diyemem. Ama tabii ki e, bu bir, bir buçuk aylık süreçte elimden geldiğince hızlandırılmış antrenmanla rakiplerimi yakalamak için sıkı ve disiplinli bir şekilde çalıştım. Hepimizin hakkında hayırlısı olsun. Buraya sahaya, Er Meydanı'na sevenlerim için çıkacağım. E, ve başta da on gün sonra doğacak olan kızım için çıkacağım. Hepimizin hakkında hayırlısı olsun. İnşallah sevenlerim için, ailem için en iyimi vermeye gayret edeceğim. İsmail Balaban buradaysa her zaman e, iddialıdır ve elimden geleni yapacağım. Herkese başarılar diliyorum. altı yüz altmış dördüncü Tarihi Kırkpınar Güreşlerine geldik. Zaman geldi. Ee, güzel bir şekilde hazırlandık. Sezon başında bir sakatlığım oldu. Ee, şu anda iyiyim. İnşallah hakkımızda hayırlısı olur. Çıkıp mücadelemizi vereceğiz. Bütün güreşçi arkadaşlarıma, kardeşlerime başarılar diliyorum. Herkesin hakkında hayırlısı olsun.